E, yabancılar e, Kürdistan'a uğradıklarında Kürtlerden dengbêj, e, yani kılamları, el yazması, nüshaları, hatıra eşyalar almışlar ve bölge insanıyla yaşamları hakkında e, illüstrasyonlar yapmışlar ve günlük yaşama dair fotoğraflar çekmişlerdir.
Aha.
Kısaca Kürt kültürü ve edebiyat öğeleri toplamışlardır. Yani diyebiliyoruz. E, bu açıdan bugün e, Kürt kültürü, sanat ve edebiyatı için gizli bir hazineden e, bahsedebilir miyiz? Yani saklı kalan, gün yüzüne çıkartamadığımız, e, çıkartılmayı bekleyen derin bir kültür, e, bir hazineden bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii. Evet, şimdi şöyle, şu ana kadar, hatta şu ana demeyeyim, yani çok yakın bir tarih. Bu e, çok kıymetli araştırmacı yazar Mehmet Bayrak'ın önce, öncülüğünü yaptığı doksanlarda başlamış bir şey. Yani bu yabancı gezginlerin, işte misyonerlerin, devlet adamlarının, tüccarların arkalarında bıraktıkları Kürtlere dair, ki sadece Kürtler değil, Ermeniler de vardır, Türkler de vardır, Nasturiler de vardır, Persler de vardır. Çizimler, gravürler yani e, veya somut objeler yanlarında gör. Yani bunlara dair çalışma çok yakın bir tarih. Yani bu son yirmi otuz senede işte yüzeysel birkaç kişinin merak edip baktığı noktalardır ki bu konuda e, sevgili Mehmet Bayrak öncülük yapmıştır. Onun dışında pek kapsamlı çalışan, odaklanan buna kimse yok. E, çok çok daha araştırılması gereken bir e, husus bu. Yani şöyle diyeyim, şu ana kadar görünen bilinenler buzdağının tepesidir. Çünkü bu bizlerin ulaşabildiği bu gravürler, işte çizimler, e, baskı tekniğiyle geliştirilmiş e, bizlerin ulaşabildiğimiz e, eserler son yirmi senede batılı üniversitelerin ve kurumların arşivlerini dijitalize etmelerinden sonra bizlerin ulaşma hakkımız oldu da biz de bir şekilde daha da faydalanmaya başladık. Yoksa birebir gidip e, hiç kimsenin öyle bir imkanı yoktu. Bugün bu, bu, Türkiye'den veya İran'dan veya başka bir yerden birisi gidebilsin de e, British Library'e, Londra'daki bir Britanya Kütüphanesi'ne veya Paris'teki Louvre Müzesi'ne de e, haftalarca araştırma yapsın diye. Ama teknolojinin imkanları kullanılarak bu işte dediğim gibi Amerikan ve Avrupa e, müzelerinin ve kütüphanelerinin dijitale etmesiyle arşivlerini bizler de ulaşabiliyoruz birçok kaynağa. E, büyük hazine, Pandora'nın kutusudur her biri. Açılmasını, açılmayı bekleyen e, hazineler. E, açıldıkça bir objeye, bir gravüre, bir fotoğrafa, ki fotoğraf sanatı çok yakındır. Yani Kürtlerin fotoğraf sanatıyla tanışması bin sekiz yüzlerin sonunda oluyor, seksenlerden sonra. Ki Osmanlı'ya bin sekiz yüz kırk ellilerde geliyor zaten İstanbul'a o da. E, gravür sanatıdır. Yani bin beş yüz yıllardan bin sekiz yüz yılların sonuna kadar bu gravür e, tekniğinin e, tekniği sayesinde Kürtlerin Giyim kıyafetine, işte etnografyasına, e, gastronomisine, e, dans stillerine, yapılarına, mimarisine, kültür sanatına, coğrafyasına e, dair e, detayları, verileri biz gravürler sayesinde görebiliyoruz. Kah bir kişi olabilir, arkamdaki gibi bir kadın veya erkek. Kah bir e, düğün veya cenaze, oradaki insanların duruşu, oturuşu, kalkışı, yaptıkları çizimlere tasvir ediliyor. Kah bir e, kıtlık e, mutfağının açıldığını, oradaki ahaliye misyonerlerin yemek dağıttığını gösteren bir eskiz, çizim. Orada insanların kıyafetleri, sıraya durup durmadıkları, nasıl oturdukları, nasıl kalktıkları e, yansıdığından görebiliyoruz. Veya bir e, Diyarbakır Kalesi'nin veya bir Van Kalesi'nin veya bir Bitlis Kalesi'nin veya bir Cendere Köprüsü'nün veya bir türbenin, medresenin, <clears throat> bir manastırın, bir kilisenin orijinal hali nasıl? O gravürler sayesinde görebiliyoruz. Ve e, yok olmaya yüz tutmuş, hatta yok olmuş ve yarı yok olmuş ama bunların tekrardan inşası, restorasyonu konusunda büyük hazinelerdir bunlar. E, aynı şekilde e, bir seyyahın e, hem gravür çizimi anlatımında hem de bir olaya tanık olduğundaki o olayın ister bir düğün olsun, ister bir cenaze, cenaze olsun, ister bir sohbette kullanılan bir e, deyim olsun, bunu eserine yansıttığında bize çok büyük faydası oluyor. Mesela Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde e, Türkçe'ye çevirilerden bir tanesi mesela e, ki bu dahi hepsi ne yazık ki büyük tahrifat e, ihtiva etmekteler. Yani özellikle Kürtlere ve e, tanımlama olarak Kürdistan coğrafyasına e, dair tahrifatlar var. Onlar es geçiliyor veya o ibarelerin yerine başka terimler kullanılıyor. Tabii orijinallerine artık hakim olduğumuz, ulaşabildiğimiz için biz e, aslında sadık kalarak çeviriler yapıp ve çalışmalarımıza yansıtıyoruz. Orada Evliya Çelebi mesela Bitlis'teyken, aynı şekilde Hakkari'deyken veya bir Musul'da e, veya Halep'teyken oradaki bir e, Ermeninin veya Kürdün veya bir Nasturu'nun e, kendi ana dilindeki bir şeyi olduğu gibi aktarıyor. Mesela burada e, Bitlis'te karşılaşan Bitlis Hanı'nı ziyaret ediyor. İşte o zamanki hükümdar Bitlis'te bin altı yüz elli beşte onun derlediği eserleri anlatıyor. İşte Farsça ise Farsçadır, Kürtçe ise Kürtçedir, e, Türkmence ise Türkmencesi diye bunlar büyük hazineler tabii. Hem çizim olarak hem not olarak e, hem bir tasvir olarak günümüze kadar e, gelen, gelen bu hazineler, e, şey bu eserler bir hazine niteliğinde ve çevrilmeye, derlenmeye, ulaştırmaya e, gereken çok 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 daha fazla e, eser vardır. Ben şimdiye kadar yüze yakın e, seyyah, tüccar, misyoneri izlem, e, incelemişimdir. Ki bunun dediğim gibi yirmi yirmi beşini derledim ki bir o kadar da önümüzdeki çalışmalarımda olacaktır. E, ki bunlar en az iki üç kat daha da fazladırlar yani. E, halen bilinmeyen, ulaşılmayan eserler vardır. Mesela dün bir şeye e, denk geldim, karşılaştım. Bir arşive ki o kadar eski değil. bin dokuz yüz onlardan e, ileride çok büyük sansasyon yapacak, sansasyon yapacak bir çalışmayla geleceğim ben. E, dünden beri uyuyamadım yani. Böyle bir şeyi nasıl atlanmış? Yani hiç kimse mi denk gelmemiş? Ben araştırdım sabah beşlere kadar. Bu konuda hiçbir şey yazılmamış. Tek bir kişi bir şey bahsetmiş. O da yanlış anlamış konuyu ve yanlış aksetmiş. O yüzden kimse e, umursamamış. Ama çok birçok şeyi alt üst edebilecek bir e, belge bu. E, yakında derlemesini yapacağım ama önce altyapısını hazırlamam lazım. Bu bunlardan bir tanesi. Yani bunun gibi çok daha büyük hazineler var.
Evet.
Tabii bizim dezavantajımız Kürtlerin tarihi boyunca e, arşiv tutma, muhafaza etme kültürü yok. Bu Orta Doğu'da yok ne yazık ki. Hele bizde hiç yok. Devletler türemiş toplumlarda hiç yok zaten. Allah'tan dengbejler vardı, sözlü edebiyat vardı. Bir şekilde bir takım şeyler nesilden nesile devam etti. O da bu nesile kadar. Bu nesil son. Bundan sonra o, o da yok zaten. Dengbejlik de kalkıyor ne yazık ki. Ama nedir? Var olan, ulaşabilecek e, arşivleri e, muhafaza etmek. Bunun için de dil bilgisi çok önemli. Yani benim en büyük avantajım birkaç dile sahip olduğumdan dolayı arşivlere e, rahat ulaşabilip onların e, içeriğini derleyebiliyorum. Nedir? Arapçam yok ve Osmanlıcam yok. Eski alfabeye hakim değilim. Buna sahip olan insanlar en azından Osmanlı arşivlerine, Başbakanlık Osmanlı arşivleri bir deryadır mesela. Ama nedir? Alfabeye hakim olmadığımız için, çünkü biz Latin alfabesini kullanıyoruz. Mesela biz bir e, Güney Kürdü olsaydık veya Rojhelat Kürdü olsaydık Farsça alfabeye ve Arapça alfabeye hakim olacaktık. Ve bizim Ezidi Kürtlerimiz vardır Azerbaycan'da, Gürcistan'da, Ermenistan'da. Onlar Kiril alfabesine hakimdirler veya Gürcü alfabesine hakimdirler veya Ermeni alfabesine hakimdirler. O arşivlere ulaşabiliyorlar. Büyük şeyler, e, hazineler. Ama öyle bir bilinç varsa, yani kendi arşivini araştırıp, sorgulayıp, derleyip, çevirip bir sonraki nesillere aktarabilecek bir bilinç varsa onu yapıyorlar. Yoksa binlerce insanımız var. Avrupa'dadır, sağda, soldadır ama kaçı kütüphanelere gider, kaçı araştırır, kaçı bunları derler, çevirir ve aslına sadık kalarak objektif bir şekilde yansıtır. Tabii ki çok tartışmalı, hatta çok trajiktir ki hemen hemen hiç yok. üç beş kişiyi geçmez yani.
Maalesef.
Evet, bu da bir e, dilemma.